Yaşasın! Bit pazarı varmış. <laughs> Lan ağzım dondu soğuktan ya. Bugün pazar. Pazara geleyim, Bostanlı kapalı pazar yerindeyim. Bit pazarı var mı bakayım dedim. Var gibi gözüküyor. Büyük ihtimal yüzde seksen görüyorum. Ondan sonra gelmeden önce şurada festivale uğradım. Orada eğlenceli bir şeyler vardı. Hediyelik eşyalar filan. Öyle şeyler vardı. Burası... Lan ne var acaba? Giysi pazarı mı? Giysi pazarına benziyor. Bit pazarı mı anlayamadım. Burası ne? Bit pazarı mı? Giysi pazarı mı? Anlamış değilim. <laughs> Benim batarya bitti. Powerbank taktım kameraya. Kendime zor çeviriyorum. Kablo kısa. Şimdi giriş burası. Bakalım. Bit pazarı var burada. Şimdi. Tamam, teşekkür ederim. Bit pazarı varmış. Dışarıdan belli olmuyor. Giysi pazarı mı? Bit pazarı mı? Bazen burada giysi pazarı da kuruluyor da. Neyse boşver. Evet. Burası çok büyük. Diğer yerleri görmedim ama burası büyük. Bu pazar. Bu bit pazarı. Bu radyo ne kadar? Radyo ne kadar?
Ne? altı yüz lira abi.
altmış lira. Evet.
Onun hem saat hem radyo hem gece lambası. Philips bir de yani. Çalışıyor da bak burada şey var, ceryan var. İstersen bak.
Projeksiyonlu.
Bir de duvara vurduruyor saati, duvarda görüyorsun.
Evet. <laughs> Güzel.
Benim oğlan ilaç firmasında çalışıyordu. Orada bunu verdiler oğlana hediye olarak.
Nerede çalışıyordu?
İlaç firması.
Ha. Evet.
Glaxo'da çalıştı.
Evet. Saatler de var.
Saatler var.
Şöyle bir dolaşayım ben. Teşekkür, teşekkür ederim.
Dolar zaten vakit daha az kaldı. Saat altıda bitiyor biliyorsun.
Bak abi satıyor bunu. Geç kaldım ben. Geç geldim. <laughs> He.
Ben de geç geldim. Ben müzikle uğraşıyorum aynı zamanda. on birde gelebildim anca.
Evet. Oldu. Hayırlı işler. Hayırlı günler. Ulan şunu çocuk zannettim be. Peruk takmışlar. Şimdi sağ tarafa bak. Hadi sağa sola baka baka gideyim. Burada da teyp var.
Çok oldum şu an.
Joker. <laughs> Joker maskesi var. Abim beni Joker'e benzetiyor. Burada kasetler var. Kasetler tanesi ne kadar?
yüz liradan başlıyor.
yüz lira. Bende Walkman de var da. İlgim çekti bak.
Efemera da var hocam. Paramara ilgini çekiyorsa takım yapar o parada.
Evet. Bir şey dedi anlamadım.
İstersen onu da bir şey yapabiliyor. İptal ederek.
Merhaba. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Ben şey YouTube videosu çekiyorum böyle bit pazarında. Bak eski telefonlar var, tuş telefonlar. Şimdi eskiler kalmadı artık. Ondan sonra tıraş makinesi var.
Efendim hocam. iki bin iki yüz hocam. on yirmi lira.
Değişik şeyler var burada. Şuraya bak bakalım. Merhaba. <laughs> Hayırlı işler. Geç kaldım pazara. Daha yeni geldim.
Ben de yeni geldim.
He öyle. O abi de öyle geç. Amca da geç kalmış. Burada da arabalar var. Ondan sonra cuma bisiklet var. Ha, gazlı lambalar var. Güzel bu lambalar. Ben baktım da siz mi bakıyorsunuz diye bir şey soracaktım. <laughs> Ha, bisikletlere bak ne güzel ya. Ağır mı acaba bu? Evet, biraz ağır. Demirden yapılmış.
Şu zincir nereden bulmuşlar ya? Allah Allah. Lan eğildim. <laughs> Şu ga gaz lambası dumanı tutuyor yüzüme. Ben diyorum bir koku geliyor. Burada geyikler var, işte maske şeyler var, duvar süsleri. Plaklar var burada. Elvis'in plak. Bunlar da üç boyutlu yazıcıyla yapılmış. Bu gaz lambalar ne kadar?
dört yüz elli.
Efendim?
dört yüz elli.
dört yüz elli. Kuru kafayı Murat'ın. Bu dikiş makineleri ne kadar?
Dikiş makinesi değil, halı tamir.
İşte biliyorum, halı dikiş makinesi.
Bin lira olur. bin iki yüz diyorduk da bin lira.
bin lira. Bundan böyle halı yapıyorlar. Yani bak. Burada da kadınlar için şeyler var, takılar var. Çocuklar için şey var. Bu tabaklar ne kadar? Ya otur otur rahatsız olmayın.
Ne kadar, ne kadar verirsiniz vereceğim.
Ben fiyatlara bakıyordum şimdi sadece.
Hı.
YouTube için video çekiyorum.
Ha.
Geziyorum ve bit pazarlarına falan uğruyorum.
Hı hı.
Geç geldim ben de, yeni geldim. <laughs>
Olsun. Zaten altıda kapanıyor. Geç kalmışsınız.
Evet.
Ee,
Böyle geziyordum, fiyatlara bakıyordum. İşte tabaklar var, güzel şey var. Bu ne ne işe yarıyor bu?
çorbalık, çorbalık.
Çorba.
Tencereden servis etmiyorsunuz. Ee, şeye koyuyorsunuz. Çorbayı buna, sofraya buradan servis yapıyorsunuz çorbayı.
Evet. Bizde de var da buna hep merak ediyordum ne işe yarıyor diye.
Hı.
Oldu. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Şu karşıya bakalım.
Çoğu iki tane elli lira.
Ne oldu, kalkamadım mı?
Burada kıyafetler var. Ablam şey demişti. Pantolon var diye pantolon göremedim ben. Bu eski, ha, elektrikli ütümüş ama eski tabi. Fotoğraf makineleri var burada. Bu neymiş markası? Canon. Bu da Canon. Bak burada ses kayıt cihazları var. Ondan sonra çakmak var, saat var. İnverter var.
Hoş geldiniz.
Bu fotoğraf makineleri ne kadar?
Onlar üç bin beş yüz.
üç bin üç yüz. İkisi de mi?
Evet.
Sen bakarken ben de onun videosu çekiyorum. <laughs> Hazır. Tamam.
üç bin beş yüz liradan başlıyor.
Radyo var.
Şey bin beş yüz liradan. Kaçtı? O üç bin beş yüz.
Kamera var.
Çalış, hepsi çalışıyor. Abi bu bin beş yüz.
Şu bin beş yüz mü?
Bu hariç.
Ne hariç?
Bu hariç. Kendi başına canavar.
Bu ne?
Telefon abi.
Çalışıyor mu yani?
Tabii tabii.
O ne kadar?
Bu telefon hoparlörüymüş. Şu.
Abi direkt telefona mı takılıyor?
Dok dok bu iPhone'dur şey.
Değil, bunu diyorum abi.
Burada bilardo var. Masa çocuk bilardosu. Burada anahtarlar var. Boy boy anahtarlar var.
Merhaba, hayırlı işler. <laughs>
Yok. Torunum var evde giysin ya. Bu adam bana geçen sene sene çekti. Kartım var ya. O kartın dışını şey için sen çektin. Pardon.
Yok, hayırlı işler. <laughs> Merhaba, iyi günler. Şey, bit pazarının videosu çekiyorum öyle.
Şey, tamam, ben arkam dönük de dedim ayıp olmasın, onun için döndüm.
Yayınlıyorum. Ya estağfurullah, çok teşekkür ederim. Bu saat değil mi?
Kalemli iki saat.
Ha.
He, pili yok sadece.
Evet. Ben bunu tansiyon aleti olarak mı dedim de acaba?
He. Kalemlik çocuklarımız.
Çekin çekin bizi. Bak emekliyiz, çalışıyoruz gene.
Evet.
Hükümet utansın.
Öyle, hayat pahalı.
Pahalı ama maaşlar düdük gibi.
İnşallah zam yaparlar.
Çok zor. Kendilerine hamudunlar, bize yok. Bin lirayı düşünmüyorlar yani. Bin lira, iki bin lirayı düşünmüyorlar.
Ben mesela bunları on, şunları yirmi değil.
Siz kardeş misiniz?
Hayır.
Benziyoruz birbirimize azıcık değil mi?
Benziyorsun.
Heh.
<laughs>
O bura, buranın sahibi.
Mesela şuraya koydum bir Türk terliği beş lira dedim. O oranın üzeri ayakkabı doluydu. beş lira dedim. Bir amca geldi, hepsini aldı. <laughs>
Ha. Bak, meraklıları var.
Yani evde torunum giysin, çocuklarım giysin dedi.
Evet. Siz YouTube kullanıyor musunuz?
Kullanıyor. Yok, YouTube'u bilmem. Instagram'a falan bakarım da.
Benim YouTube kanalım var.
He.
Ee, izlemek isterseniz pazarın videosunu Fotojenik Murat.
İsmi, he. Tamam, bakarım. Murat'ı unutma.
Bir de C var sonunda.
O Murat'ı unutma.
Fot
Zaten bir Murat girince girer şey.
Fotojenik.
Tamam, bakarım.
Hayırlı günler.
Hoşça kalın.
Şu arabayı geçen geldiğimde de görmüştüm. Motosiklet takıyorlar. Bak şu kalın demirli. Bunlar kaynak oluyor ama inceleri kaynak olmuyor. Evet. Şu aradan gideyim. Şuradan gideyim.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Burada da müşteri var.
Efendim?
Bileklik var. Ben de bir ara bu bileklik işini yapıyordum.
Bunlar doğal taş bileklik.
Sokakta satıyordum. Doğal taş, evet.
Tabii tabii. Aha, evet. Biz de yapıyoruz.
Efendim?
Biz de yapıyoruz.
Şimdi kaldı, yapmıyorum. E, bekliyor evin, evde.
Ha.
Öyle koydum kenara.
Uğraşmak lazım. Zaman ayırmak gerekiyor.
Evet.
O akuamarindir.
Bunların yeşilleri var. Böyle bileğine takınca böyle sıcaklık oluyor bileğinde böyle.
Var. Yok, e, olmaz da. Mesela bu yeşim taşıdır. Aralarında hematit vardır.
Ha işte bu.
Aynen. Yeşim taşı şans taşı diye geçer. Bunlar negatif enerjiyi pozitif enerjiye çevirir. Taşlar ısınmaz. As, aksine soğuktur.
Efendim?
Taşlar ısınmaz diyorum. Aksine soğuktur.
Yok, insan enerjisini oraya topluyor, bir faydası var.
Negatif enerjiyi pozitif enerjiye çevirmesinden bahsediyorsanız evet.
Evet. Oldu. İyi günler.
Para olur mu be? Hiç olur mu?
Güneş gözlükleri güzelmiş senin ya.
Güzel abi.
Kaç para tanesi?
iki yüz lira.
Bizde de var bunun aynısından bir tane. Çok beğeniyorum, takıyorum o zaman.
Güzel oluyor koşularda falan filan güzel.
Evet. Şundan da var bir tane bende.
Onlar da güzel. Onlar da yüz lira abi.
Fiyatını da söylüyor. Evet. Burada da bisikletler var. Bunlar küçük bisiklet. Ama metalden yapılmış. Şey, rikşa. <laughs> Bunlar balık. Ay çok güzelmiş bunlar. Güzel boyamışlar. Bin liraymış. Düşür kır da gör, gör bunu. <laughs> Balıklarınız güzelmiş.
Ultrason mu çekiyorsun?
Evet. <laughs> Bak yedi yüz elli lira. Güzel fiyatını yaz.